Sevgili kurgucum, insanların lafı kesilmez. Oğlanları bir de ters çevirip <laughs> karanfil taksaydınız. Ya aşk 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 aşk. Puh! Tövbe estağfurullah ya, bu tunik mi bu adam? Tunik mi? Yok yok ya, ben dayanamıyorum. Bundan ben de yapacağım. Merhaba, ben Murat. 25 yaşındayım aslen. Et var yersen. Bir dirhem et bin ayıp örtermiş. O yüzden ben örte örte bitiremedim. Sıkı durun kızlar. Ben geldim. <laughs> Oh, ben de yaptım. <laughs> Rahatladım.
İmkan verildi ve yapamadılar.
Ben de yılan olayım o zaman ya. Öyle kolaysa biz de olalım. Bak, bak şimdi. <laughs> Dur dur olacağım, bir dakika dur. Ya tabii belimden altımı görmüyorsunuz nasıl olsa. Orada ne var Allah bilir.
Dur sokacağım beni de adını yılan koydum.
Hoş geldin ya. <laughs> Tabii ya, önceki sezonda vardı ya böyle pantolondan çıkartıp bunu böyle şaklatıyordu. Ben de bu yapayım bunu böyle. He? Bak bu da yılan bileziği ama sizin için kafama takacağım. Heh, al bu da yılan. Dur şöyle yapayım da güzel gözüksün. Bu da başka bir aksesuar. Oh, şimdi ben daha bir şahmaran olmadım mı? He? Oğlum bak ya. Ya bak bakın ya. Ben daha ne yapayım ya? Bitti. Al al. Allah aşkına söyleyin bana, aynısı olmadı mı? Söyleyin ya. He, ne yapayım daha sinematik dursun diye sis mi basalım mekana? Ya o sis sizin köpeğiniz olsun. Bas, bas sisi bas. Heh. Hadi bakalım. İşte bu ya. İşte bu.